Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz tek tek hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi size yeni gelen kodu göstereceğim. Bundan önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, bu arada şu an iz, bu videoyu izliyorsanız az önce bir video daha attım arkadaşlar. Az öncenin belki bir iki saat atmıştır ya da yarım saatten bilmiyorum. Ee, bakabilirsiniz bundan önceki videoya. Orada iki tane kod verdim. Ee, yorumlar kısmında sabitledim geç, geçenki videoda. Onu da alabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sefer sizi fazla tutmayacağım. Çünkü e, montaja falan fazla uğraşamayacağım arkadaşlar. Direkt atayım dedim. E, çünkü süresi dolabiliyor kodum. Bakın arkadaşlar hemen yazdım. U H, U H E V K N B J ve gördüğünüz gibi C R F P yazdığınız gibi confirm'e tıklıyorsunuz arkadaşlar ve direktmen kodunuz sitenize gördüğünüz gibi hesabınıza giderilecek arkadaşlar. Yanılmıyorsam silah otomatik şey tam hatırlamıyorum. Bakarız arkadaşlar zaten. Ben yorumlara ne olduğunu yazarım. Allah'a emanet olun gençler. Bir diğer keyif kod videolarında ve eğlenceli videolarda haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.